Merhaba dostlarım. Yüksek Elo'da yeni bir videoyla sizlerle birlikteyim. Bu video özel bir video çünkü sezon 6'nın ilk videosu. Peki neden Yüksek Elo diyorum? Çünkü Zümrüt şu an <laughs> en yüksek oyuncular Elmas 4 şu an. Challenger'lar Elmas 4 oldu. Grandmaster'lar Zümrüt 1'e attı. Şöyle arkadaşlar, gerçekten çok kaliteli oyuncularla oynuyoruz. Şu an Amumuz mesela, takıma gelen Amumu top 1 oyuncusu Amumu'da. Katamız OTP kata. Ya karşı takım da böyle sezon başı olduğu için herkes tryhard oynuyor, herkes main oynuyor. Tabi bizi biliyorsunuz, biz her hero ile oynayabildiğimiz için AD carry'de. Ezreal aldım. Bakalım. Niye Ezreal aldım bilmiyorum ya. Sanırım Morgana yüzünden Ezreal aldım. Çünkü biraz kaçış mekaniği olan bir hero'ya ihtiyacım vardı. Çok içerideyim, çok içerideyim. İki level olma Morgana. Karşı Morgana biliyor, W başlamış çünkü. Abi bir Morgana W başlıyorsa o Morgana oyunu biliyordur. Velhasılı kelam dostlarım. Sezon değişti. Oyuna bir sürü oynanış değişiklikleri var oyunda. Bunlardan bahsedeceğim size. Öncelikli olarak görüyor musunuz? Kulelere barikat sistemi geldi. PC'deki LoL gibi. Abi Morgana bizi W'leriyle o hayattan bezdirmeye çalışıyor. <laughs> Ne yaptı abi bizim Garen yukarıda? 2'de 2 yaptığı gank yiyip. Kankam biz bunları şu an oyunun şu aşamasında kesemeyiz. Biz bunları ileri aşamaları beklememiz lazım. Şimdi arkadaşlar Vayne geç oyunda mesela çok güçlü görünen bir hero. Herkes öyle diyor mesela, Vayne geç oyunda çok güçlü. Evet güçlü. Ama Vayne'in menzili çok düşük. Mesela Vayne Ezreal'a yaklaşamaz abi geç oyunda. Senin flash'ın varsa benim de var kankam. Daha sen niye öyle maymun gibi flash attın? Evet, karşı Vayne sanırım bir tek kendinin flash olduğunu sandı. Neyse velhasıl kelam. Kestik onları. Ne oldu? Rakip takım bir isyanlarla anlamadım. Tamam. Buradan base atıyoruz. Şimdi gözyaşımız bitti. Onun yanına savaş çekici de alıyoruz. Okey durumdayız gayet. Tamam. Mid lane'imiz o güzel abi. Twisted Fate'i de kesmişler. Arkadaşlar video almadan önce Ranked'da 2-3 tane maç oynadım. Bayağıdır video atmıyorum biliyorsunuzdur. Bayağıdır oynamıyorum oyunu. Birkaç ısınma maçı attım, ondan sonra video çektim. Çünkü video çekerken oyun oynamak gerçekten çok zor oluyor. Oyuna odaklanmak zor oluyor. Abi o Vayne bir daha ölsün. O Vayne aynen böyle.
Güzel. Ne oldu abi? Bizi Twisted'a mı baitliyordun? O Twisted beni öldürür. Tabii biz onu öldürmezsek daha erken davranıp. Güzel abi. Twisted Fate de öldü. Orion gelene kadar biz çoktan base'in yolunu tutmuş oluruz. Mana verenimiz bitti. Çizmemizi aldık. Okey. Şimdi Garen'imiz omurga kıranı bitirmiş. İyi abi bu dakikada. Güzel. Garen'de bayağı gold var. Ya karşı Vayne iyi bir oyuncu bence. Gördüğüm kadarıyla oyunu biliyor ama çok fazla agresif oynuyor. Sanırım karşısına gelen adamlar benim kadar iyi değilmiş. Ve onu cezalandırmamışlar. Ulti bir tık daha taşı oldu olsun. Oh! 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 Biz niye öldük orada? Benim hatam mıydı? Orası benim hatam olabilir. Emin olmamakla birlikte. Kata ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Kata? Sen de Twisted Fate gibi gank atıp ölen mid lane'lerden olma. Neyse iyi ikisini de kesti ya. Güzel. Abi orada Vayne kill aldı ya. Biz o Vayne şeyini kötü oynadık sanırım ya. O 2 vs 2'yi bayağı kötü oynadık. Ben kötü oynadım daha doğrusu. Sanırım. Emin olmamakla birlikte. Orası benim hatam olabilir. Hadi kanka yap kombonu. Sen combo yapana kadar adam kaçtı. Biliyor muyuz bunu? Buraya da rakip gelene kadar biz bitirdik bunu zaten. Help. Bana yardım. Abi öyle şöyle ulti sallarım ya. Ultiyi salladık, bir şey çıkmadı. Asist bile alamadık. Çünkü adam ulti gitmeden önce öldü. Rakibi orada çok iyi zonladım arkadaşlar. Yaklaştırmadım gördüğünüz gibi Q'larımla sürekli oraya Q'larımı atarak. Abi oraya Vayne geliyor yalnız. Ben gelemiyorum, canım low. Yine de birkaç adım atayım.
Peki abi. Vayne ulti bitkinlik. Oradan çıkabiliyor musunuz? Ben oraya bir şey yapamam. Oo, nice. Helal takım. Abi Amumu, Rakan, <laughs> Kata ya takımın kompuna bakar mısınız? Çok saçma değil mi? Ya abi Rakan içeri giriyor, Amumu giriyor. <laughs> Bunları ultiliyorlar. Kata tarıyor sağ solu. Çok free ya. Güzel komp. Kahraman Garen'imiz iki kere ölmüş. Bu Garen niye iki kere öldü ki? O kadar öndeydi. Çok mu ileri açılıyor acaba? Abi Morgana çok fazla vuruyor ya. Şu adamın attığı damage'a bakar mısınız ya? W'sunda kaç saniye kaldım ki topu topu? Şuradan şu Vayne'i göndermemeye çalışayım. Nereye gitti bizim ulti? O benim base attı mı ya? Bozamadık mı base'ini? İyi abi, alameti de aldık bizim takım. Şimdi Vayne gelip kapımı atlayabilir. Ondan mütevellittir ki burada dikkatli olmam lazım. Okey abi, base atıyorum. Şimdi minyon dalgaları yok zaten, bir şey yapamayacaklar. Evet, bakın bundan bahsediyorum işte. Amumu ultiliyor, şey içeriye girip combo atıyor. Adamlar direkt kata bayıltıyor zaten. Şimdi o çocuğa skor vermemeniz lazım orada. Bir skorunu aldı. Oo. Orası büyük kayıp mı oldu? Abi şu Morgana'nın attığı damage'a baksana ya. Değişik hero. Bu level'da sen o damage sen nasıl atabiliyorsun? <laughs> Bait başarılı. Şunu kıralım abi, şu rakibin görüşü mörüşü varsa onları alalım. Red almayacağım zaten, bir şey yapmıyorum ben, takılıyorum öyle. Çok benim işime yaramıyor ama aktif bir şekilde oynuyor sağa sola. Garen'in omurga kıranı var. Garen buraya gelmek istiyor. Tamam kanka, gelsin. Okey okey, şunu keselim de okey salacağım. Ama Garen'cim öyle bir oynayış şekli yok.
O katımız 4'te 4 yaptı ya. Pentasını da ben çalmış gibi oldum ama adam beni dive'liyordu. Ne yapayım artık abi burada. Değil mi? Güzel. Bu kule de gitti. Şimdi ben artık mid'e gidiyorum. Bizim oralarda işimiz bitti. Oraları artık Garen kardeşimize salalım. Ejder'e 40 saniye var. Şöyle ulti sallayalım ya. Şöyle damage deneme ultisi. Değmedi be. Neyse bende kalırdı o etkili. Kata biraz fazla içeride. Böyle maç satarsan kata olmaz kankam. Shutdown'ları verirsen rakibe, hele de Vayne'e, üzülürüz sonra. Tamam, çık oradan ya. Abartmayın siz de bir şey. Evet, şuradan free Drake'imizi alalım. Rakibi patates ettik ya. Şöyle bir ulti sallayalım. Alamet çıkıyor. Alameti koşmamız lazım. Ben şuradan alıp şurayı da hemen alıvereyim. Sonra alamete doğru adımlayacağım. Ama ben niye ilk eşya olarak buna gidiyorum ki? Benim ilk eşya mahvolmuş kasmam lazım. Build'im bozulmuş. Şimdi tamam abi, bizim yapacağımız iş orayı almak. Ben de adımlayayım oraya doğru. Arkadaşlar oyunun başladıktan belli bir süre sonra barikatlar falan düşüyor. Kule barikatları vesaire. Kimde şey? Ha, Kata'da ya. Keşke Garen'de olsaydı. Alamet. Ya şey diyor, anlatıyorum. Oyunun belli bir süresinden sonra barikatlar falan düşüyor arkadaşlar. Gold vermiyor kuleler. Hele ikinci kuleler falan artık hiç gold vermiyor. Eskiden gold veriyordu. Ya Garen burayı tek başına halleder aslında, benim buraya gelmem saçma ama. Yani yapabileceğim de daha iyi bir şey yok map'te.
Tamam. Biz bu oyunu bitirebilir miyiz ya? Bu oyunu artık bitirebilir miyiz lütfen? <laughs> Hoho. Ve yine biraz üzüldük. Rakip teslim oldu ve arkadaşlar sezon 6'nın ilk videosu böylece sona erdi. İzlediğiniz için teşekkür ederim dostlarım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Abonelikler ve like'lar çok önemli. Bu şekilde destek olursanız daha çok video gelir. Ben de daha çok vakit ayırırım. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.